<clears throat> Başladık tamam. Başlamışız. Hep yeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bakın Dynamike, Frank, Edgar, Pirman, neyse ben niye sayıyorum ki? Salak salak sayıyorum. Koltuğu hiper şarj aldım biliyorsunuzdur. Ve koltuğa bu kostümü çıkarttım. Efsane sırası çıkardım ben. Şunlardan. Şu oynadığının üstünde var ya günlük her gün veriyor. Oradan çıkardım. İşte. Oradan çıkartınca yani sonra buradan mı çıktı? İşte mega kutu, yedi mega kutuyu kırk dokuz kırk iki tane sırası verdi ya, oradan bu kostümü çıkardım. Ve şu kostümünü çıkardım. Bu Duellocu Rico ve Elmas Hükümdar Rico. Başka da hiçbir şey çıkmadı. Şerif yardımcısı Burak. Bakın arkadaşlar, Shelly'de bakın Shelly harika bir bekçi, güvenilir, güçlü ve av tüfeğinden tüfeğinde çok yetenekli, tüm gözlerinden neden koltuğun üzerinde olduğuna bir türlü anlam veremiyor. Colt yazıyor. Bakın Colt Star Park'ın gözdesi, yakışıklılığı, karizması ve tabanca kullanma hünerleriyle herkesi etkilemeyi başarıyor. Shelly haricinde. Shelly yazıyor. Ve Brawl Stars kurulduğunda da Shelly Colt'a yardım etti. Bununla bir alakası olabilir mi? Şimdi bas. Tüm kostümler var zaten. Ben arkadaşlar altınımı biriktiriyorum. on bin yapınca şey gümüş kostüm alacağım ve Amber'i alacağım. Bunu açın. Normalde sen niye çıkarmıştın da yanlışlıkla buna bastım. Değiştiremiyorum.
Daha bayağı var ya ama az kaldı ya. iki yüz senem olunca on, yüz on elmas. sekiz yüz yetmiş dokuz senem olunca yedi, üç bin yedi yüz senem olunca kaç elmas isteyecek? Şimdi Colt'la tek hesaplaşma oynayacağım. Okullar açılıyor arkadaşlar. Ben uzun süre video atamayacağım. Ama ben sizin için izlemeniz için atacağım. Bu arada arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün iki bin izlenme ard arda. Bakın bugün baktım bin sekiz yüz izlenmem vardı. Şimdi baktım iki bin izlenmem var. Ah. Ananı. Nereden çıktı lan o? Soygun var mı? Soygun oynayacağım. Varmış. Haritaya bakayım. Çok kötü. Arkadaşlar bugün short attım. Yani bir on beş dakika olmuştur. Kaç like gelirse, yani izleyince göreceksiniz. Kaç like gelirse onun altında yazan rakamla profil resmimi yapacağım. Ananın Lütfen canını azalt. doksan dokuz yap, diğerlerini biz yaparız. Küçük mahallenin. Ananın. Aa canım. Adamlar patır kütür öldürüyorlar lan.
Bedduanı öldüğünü görmeyeyim. Buralarda patlar geceleri mahallenin. <laughs> Ananı. Biraz soyguna gireceğim. Colt oynamayacağım ya. Şey. Spike'la mı oynasam? Kapına kölen oldum göremez. Hmm, gören oldum. Hesaplaşma. Arkadaşlar eğer biz okullar açılmadan ee, iki bin beş yüz izlenmeye gelirsek on abone yapmıyorsunuz beni. Ben de diyorum ki iki bin beş yüz izlenmeye ulaştığımda yapacağım. Şar- yeni şarkımı. Buralarda patlar geceler mahallenin bebeği. Sen Poyraz mısın lan? Benim adım da Poyraz. Abi bak benim adım da Poyraz. Kapına kölen oldum. Edgar alacağım ben. Siz bunu istediniz. Abiniz Edgar'la oynayacak. Uhu. Hadi Dynamike mı alsam ya? Dynamike alacağım. Dur bir dakika. Şuradan ustalara gel. yedi yüz elli bire geçince. Aha Jackie sen bana lazımsın. Çok da lazım. Aa elli yedi kalmış. Kaleye falan yok Allah'sa vallahi bunlar. Kapına kölen oldum. Göremezsen hmm, yanma. Ölen oldum. Kölen oldum. Göremezsen. Anam.
Kaç kişi öldürdüm ben? Gol attıktan sonra topu oraya at. Ay atamadım. Easy İtalya. Ben video YouTube'u hiçbir zaman bırakmayacağım. Yani ben plaket alana kadar bırakmayacağım. Easy İtalya. Lan. Bak orada ölsem var ya. Anneanne gol attı. Bak aynı anda geliyorlar. Şimdi nasıl öldüreceğim onu? Easy. Zaten kazandık. Gol. İsrail mi? Şu kalıbını. Ya keşke bu maçta olmasaydım. İsrail diyor. Bu kişi şikayet edebiliyor muyuz? Easy İtalya. Profilde İsrail. Uuu. Kulüpteki onun bu çocuk. Benden çok kaç kupa lan bu çocuk? on üç bin. Oha. Ben geçiyorum lan bu çocuğu. Edgar altı yüz yirmi iki, Dynamike'a yirmi. Ben bunu Dynamike V S'de alırım. Ondan sonra Colt V S'de alırım. Mortis V S'de alırım. Shelly V S'de alırım. Buzz V S'de alırım. Rico V S'de alırım. Nita'da alırım. Tick'de alırım. Berry'de alırım. Hmm, hepsini alırım. Ben hepsini alırım bak. Bunun yirmi kademesi bir, iki, üç, dört, beş tane var. Hadi bakalım. yedi yüz elli. Arkadaşlar. Şimdi bakın. Ama ben niye hareket edemiyorum? Aa, hareket edemiyorum. Aa, şimdi hareket ettim. Bam. Ben öldürdüm.
Ah. Cehennemle dar şimdi delip geçtik. Bu yolda dönen oğlumun gibi. Oğlum daha göğsüne boş. Seni öldüreceğim, öyle öldürürüm lan. Lan Clancy beni nasıl öldürdü? Koştu eskiden ilk geldiğinde Clancy çok kötü, inşallah almam diyordum. Aa! Ya uzaklaştırayım dedim, nereye uzaklaştırayım? Daha göğsünü delip geçtik. Ultisi güzel şeyin, Amber'ın. Ah be. Çok kötü oynadım bu. Ah, şimdi başlıyoruz. Daha yeni başlıyoruz. Ozdario. Antrenörüm. Amber'e bak ya. Almak artık şu an gelmesini istiyorum. Arkadaşlar bakın. Burada ben Bibi'yi seçmek istiyorum. Burada Sandy'yi. Burada hmm, Bo'yu. Burada hmm, Tara'ya. Bo veya Pam veya Bibi veya Grom veya veya veya. Hangisini ben başlayacağım. Yeni etkinliğe on dört dakika kaldı, hadi.
Annem babam uyuyor. Çok terledim ya, çok sıcak. Bak hemen bakın. Kaçı saat on bir, on buçuk hala sıcak. Nasıl akşamı aşamalı gerek yok. Tamam. Ama sonra aksesuarı basar. Ananı ya, basamadım. Benim gibi salak bir oyuncu yok ya. Oo, Burak. Clancy. Neyse. İyisiz İtalya. Niye ben Jacky ile kaybediyorum hepsini ya? En son YouTube hesabıma girmek istiyorum. Çünkü bugün bu saatlerde daha YouTube hesabıma girmedim. altı aboneydik. Hiçbiriniz abone olmuyorsunuz ki. Ana ya, ben o kadar uyarıyorum yani ki ben topu ben almam lazım.
Ya. <laughs> Hayır. Ya hayır. Ya. This is Italia. I am Jose Mourinho. <laughs> Annem babam uyuyor. <laughs> Yavaş yavaş. Alsana. Onu gol atamazsan seni öldürürüm ki. Hı. Alsana. Ya aklımdan çıkmıyor. Alsana. Canları elmana. Alsana. Bir gecemde de alsana. <laughs> Alsana. İki de üç yüz olunca kapatacağım. <coughs> Kölen oldum. Göremezsin. Ah, ölen oldum. Gören oldum. Karanlık yollardan geçtik. Güzel gibi sular. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yer sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennemde dağ göğsünü delip geçtik. Bu yolda dönenler oldu mu biz? Oo, yine gol. Yine gol, yine gol. Sus, konuşmayın, videodayım. Videodayım. Konuşmayın, videodayım. This is Italia.
on beş kaç oluyor? beş doksan tamam. Bir kaldı. Bir, bir el. Aa, bir el sonra video bitiyor ve ben de uyku moduna geçiyorum. Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi. Kurala bak, havada kaldı.
Yine bu burada kudurmuşmuş. Halı malı bir tarafa kaymış.
Evet arkadaşlar. Devam edelim. Ya nasıl gol oluyor? Arkadaşlar iki dakika kızdı maalesef bana. Çünkü yatağa dağıttım. This is İtalya. Oy yendik, pişirdik, dolma yaptık, pişirdik. Nasıl lan dolma yaptık, pişirdik. Yendik, pişirdik, dolma yaptık, pişirdik, yendik. Dolma yaptık, pişirdik. Yani bir dört bin, beş bin olsun yani artık. Kaç oldu? Ay çok az kaldı. beş bin. beş bin on, beş bin on, beş bin on, ol da ol. O zorba olmak ol. <laughs> Böyle Dynamike oynayıp kapatacağım ya. Ya da şu Dynamike şu haritayı oynamak istiyorum. This is İtalya. Hadi ya. Başla bundan on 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 on.
Oho. Kaç paraya satın abi bekliyor taş. Arabam yaparız. doksan. Ananı orada oyuncular var. Arkadaşlar videonun da sonu, bir videonun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bakın. Eğer bu videoya elli beğeni gelirse yani istediğiniz yorumları da yazın, istediğiniz bir şey yapacağım. Kafanda yumurta kır diyorsanız yapacağım bak. Hatta yarın kafanda yumurta kır challenge. Bye.